Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balkabağı anahtarlık yapacağız. Bunun için malzemelerimiz turuncu ip kullanacağım ben. Gri kullanan da var, yeşil kullanan da var ama süs, dekoratif için kullanılıyor genelde. Ama anahtarlıklarda genelde turuncu rengi tercih ediyorlar. Ben de turuncu renk tercih ettim. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Başlıyorum. Her zamanki gibi besmele çekerek Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ipi sabitliyorum öncesinde. Sabitledim. Sabitlediğim ipime zincir çekmeye başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Anahtarlık yapacağımız için küçük olacak. O yüzden 12 tane zincir çektim ben. 12 zincirden sonra ikinci zincire sık iğne yapıyorum. Sırasıyla hiç artırma, eksiltme olmadan bu şekilde sık iğneyi yaparak sıra sonuna gelelim beraber. Sıra sonuna kadar geldik. Bütün ilmeklere sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geldik. Burada bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Bu sıramızda ön loblardan değil veya tamamen bu şekilde de almayacağız. Şu şekilde ön loblardan da almayacağız. Sadece arka loblardan. Arka loblardan bu şekilde sık iğne yapacağız. Bu sırada arka loblardan alıyoruz.
Evet, bu şekilde arka sıramıza da geçtiğimizde şöyle bir tane zincir çekip arka tarafına geçiyoruz. Burada da aynı şekilde. Burada da hep arka loblardan alacağız. Sık iğne yapacağız. Bu şekilde. Her dönüşte bir zincir çekerek geri dönüyoruz. Daha sonrasında burada arka loblardan şurada görüyorsunuz alarak sıra sonuna kadar geleceğiz. Bir zincirle tekrar döneceğiz. Bunu tam 12 tane sıra yapacağız. 12 sıra olduktan sonra dikimine geçeceğiz beraber. Hep beraber 12 sıra yapalım. Sonra devam edelim. 12 sıra demiştim. Çünkü başlangıçta 12 zincir çektiğimiz için 12 sıra örelim demiştim ama 12 çok az oldu. O yüzden ben biraz uzattım. 24 yaptım. 12, 12, 24. İki katını yaptım yani. Şimdi artık burada ipimizi biraz uzun keseceğiz. Koparacağız dikmek için. Ben bu uzunluk yeter diye tahmin ediyorum. Şu şekilde kesiyorum ipimi. Turuncu ipimi yine kullanacağım. Turuncu ipte şöyle bir kullanım yapacağım. Tekrar üstünü dikmek için bu ip, kalan ip altını dikmek içindi. Şu şekilde. Balkabağı anahtarlığımız bitti. Bu şekilde yaptım ben. Size de şöyle göstereyim. Altı, üstü anahtarlığımızı da taktık. Ben başta göstermedim ama kaç numara tığ kullandın derseniz şu şekilde göstereyim. 2,5 numara tığ kullandım bunun için. Modelimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup arkadaşlarınıza paylaşıp beğenirseniz sevinirim. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.